Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kamil, bugün sizlerle bir duyuru videosuna karşınızdayım. <clears throat> Bu duyuru videosunda şöyle bir şey yazdım. Ondan sonra arkadaşlar, internetim yavaşladığı için videolar gelmeyecek. Videolar 1 Mayıs'ta devam edecek. İnternetim yavaşladı cidden. İnternet yavaşladı. Ben neden saate baktıysam. Yani yeni serileri de söyleyeyim. Bunu da kapatayım. Yeni serimiz 1 milyon Minecraft Survival'ın bitireceğim. Çünkü modları yüklüyorum. Modları silmiştim ben bizim Forza falan. Evet, yükledim. Oyun açılmıyor bir türlü. Onun için bu böyle, bu tek seri tek bölümlük bir seri oldu. Onun yeni serimiz Happy Wheels ve yanında Hardcore'da başlayacağım. Bir seriyi bırakıp iki seriye başlayacağım. Onu söyleyeyim. Hadi görüşürüz.